Merhaba arkadaşlar herkese. Bugün olası bir İstanbul depremi ya da Adana, Ceyhan depreminde yakalanırsak ne yapmamız lazım? E, depremden önce ne yapmamız lazım? Depremden sonra ne yapmamız lazım? Deprem sırasında ne yapmamız lazım? Kısaca depremi yaşayan birisi olarak kısaca bahsetmek istiyorum. Umarım videoyu çok uzatmam. Şimdi öncelikle arkadaşlar çelik gibi sinirlere sahip olmanız lazım. Buna da nasıl e, ulaşırsınız? Depremle ilgili tedbir alacaksınız. Bu tedbirleri sürekli gözden geçireceksiniz ve tatbikatlar yapacaksınız. Aklınızın bir köşesinde hep bu olacak aile bireyleriyle beraber. Bunu sürekli tekrarladığınızda deprem olduğu zaman e, daha az paniğe kapılırsınız ve daha az e, plansız hareket edersiniz. Yani çoğunlukla planınızı uygulama şansınız olur. Öyle umuyorum. Şimdi depremden önce öncelikle şunu yapmak lazım. Bir kere e, her şeyden önce oturduğunuz yeri iyi analiz etmeniz lazım. Oturduğunuz binayı, oturduğunuz mahalleyi, oturduğunuz zemini, oturduğunuz zemin e, bir nehir yatağı mıydı o apartmanı yapılmadan önce? E, bataklık mıydı? İşte apartmanın e, yapım aşamaları hani nasıl bir bina? Planlı, projeli bir bina mı? Mesela şey çok önemli, imar affıyla e, affedilen bir bina mı? Yoksa öncesinden beri sürekli imar, e, proje vesaire belgelere sahip bir bina mı? Yani eğer mesela e, hani şey binalar oluyor ya, önce zemin katı yapıyorlar. Planı yok, bir şey yok. İmar affı geliyor, ona af alıyor. Sonra bir kat daha yapıyor, plansız, programsız. Ona da af geliyor, ona da tapu çıkarıyor. Hani böyle bir bina mı yoksa sağlam e, projeli bir binada mı oturuyorsunuz? Ona baktırın. Bağımsız kuruluşları çağırın, denetim yaptırın. Bunun haricinde e, oturduğunuz apartmanın zemininde herhangi bir market, mağaza, ofis gibi şeyler var mı? Kolon kesimi yapılmış mı? E, kolonları kestirip genişletme çalışması falan yapılmış mı? Bunlara mutlaka bakın. E, oturduğunuz mahalledeki zemine dediğim gibi e, yumuşak zemin mi, bataklık mı, fay hattı var mı, yok mu? Bunları bir araştırın. E, aldığınız sonuçlara göre imkanınız varsa, eğer güvenli bir yerdeyse, imkanınız varsa oradan ayrılın. İmkanınız yoksa da e, başka tedbirler uygulamaya çalışacaksınız. Mesela e, ne gibi tedbirler? Bir kere e, dairenin içerisinde sizin belirleyeceğiniz sokağa yakın, apartmanın çıkışına, e, yani olur da hani enkaza dönüşürse orası, e, sokağa yakın, geniş bir yere yakın, geniş bir sokağa yakın bir yerdeki odada e, bir yaşam üçgeni oluşturacak, yaşam alanı oluşturacak bir e, eşya dizin oraya.
Sağlam dolaplar olur. Eski tip dolaplar var ya. Şimdi demonte dolaplar çok sağlam değil. Sunta artı vidalama sistemleri farklı. E, ufak bir ağırlıkta hemen çöküyorlar. Eski tip dolaplar, buzdolabı olur, işte çamaşır makinesi, e, bulaşık makinesi gibi, kurutma makinesi gibi sağlam eşyaları böyle bir U harfi olacak şekilde dizin. O yeri belirleyin. Aile bireyleriyle beraber şiddetli bir depremde oraya sığının. Orayı yumuşak malzemelerle kaplayın. Bir minder olsun orada, yastık olsun. Orada aile bireyi sayısı kadar e, kask bulundurun. Deprem başladığı zaman eğer yüksek kattaysanız ve aşağı imkan, e, inme imkanınız yoksa kısa bir zamanda oraya sığının, kasklarınızı takın. Orada mutlaka bir düdük bulundurun, birkaç tane. Boynunuza asın düdükleri. El feneriniz olsun orada, gıdanız olsun, suyunuz olsun. Oraya sığının. Deprem biter bitmez de orayı tahliye edin. Ee, dediğim gibi düdük ve el feneri çok önemli. Gıda çok önemli. O bahsettiğimiz bölgelerde bulundurun onları. Ee, başka binanın içerisindeki size risk oluşturabilecek şeyleri, başınızın üzerindeki şeyler, mesela yatak odasındaki, oturma odasındaki, çünkü ne zaman yakalanacağınız belli değil. Mutfaktaki e, düşecek olan, düşme ihtimali olan ağır özellikle eşyaları, cam gibi eşyaları ya aşağı bir yere koyun ya da kapakların e, kapaklara, dolabın kapaklarına bir mekanizma ayarlayın. Kapaklar deprem sırasında açılıp dışarı fırlamasın eşyalar. Ee, özellikle binayı tahliye ederken e, ve evinizi, dairenizi tahliye ederken e, önünüze düşüp risk oluşturabilecek malzemeleri bertaraf edin. Mesela e, kapının her her evde kapının girişinde bir ayakkabılık, yüklük, dolap vesaire bir şey olur. Onlar e, Antakya depreminde, Maraş depreminde e, düşüp insanların çıkış yolunu kapattı. Böyle insanlar mahsur kaldı. Çok fazla olay oldu böyle. O dolapları sabitleyin. Dolapların içinden bir şey düşmeyecek şekilde kapaklarına bir mekanizma ayarlayın. Yolunuz tıkanmasın, kapanmasın. Onun haricinde e, çıkarken böyle bir depremde beş on saniye içerisinde tahliye edebiliyorsanız dairenizi, mesela giriş kattaysanız, zemin kattaysanız beş on saniye arasında eğer hızlı bir şekilde çıkabiliyorsanız çıkın. Ama yüksek katlardaysanız, dışarı çıkmanız uzun sürecekse dışarı çıkmayın. O belirlediğiniz yaşam alanına sığının. Aile bireyleriyle beraber kasklarınızı takın. Ee, oraya sığının. Dışarı çıktığınızda da özellikle göz, bir gözünüz yukarıda çatıda olsun. Çatıdan bir şey düşmemesine, e, düşmesi durumuna dikkat edin. Çıkarken kafanıza bir şey düşmesin. Böyle can kayıpları da çok yaşandı bu arada. Ee, bunun haricinde söylemek istediğim e, Deprem çantası olayı. Şimdi deprem çantası çok klasikleşmiştir ama gerçekten çok önemli. E, bence iki tane deprem çantası hazırlayın. Biri evinizde olsun, biri de arabanızda olsun. Arabanız yoksa güvendiğiniz bir yere e, emanet edin. Yani e, mesela bir dükkan, tek katlı dükkan olabilir. İşte tanıdık birinin e, iş yeri olabilir. Ulaşabileceğiniz. Mutlaka orada bir deprem çantanız olsun. Evde de bir tane olsun. Çıkarken hemen onu alıp çıkın. E, ailenin içerisinde araba kullanmayı bilen, e, soğukkanlı olan kişinin e, an, işte araba anahtarı, işte e, powerbank, şarj cihazı vesaire bu tür şeyleri ceketinin cebine koysun kişi. Hemen çıkarken onu beraberinde alıp çıksın. Aynı zamanda yedekte de e, deprem çantasının içerisinde e, bir şarj e, kutusu, e, powerbank, e, şarj cihazı, yedek bir telefon, ilk yardım malzemeleri, tıbbi malzemeler, e, gıda, kuru gıda, su, bir radyo, el feneri, yine düdük, bunlar mutlaka olsun. Deprem sırasında paniğe bunları sürekli tatbikat ederseniz ve sürekli gözden geçirirseniz listenizi, illaki e, beyin buna alışacak ve artık paniklemeyeceksiniz. Bunlara dikkat edin. E, depremden çıktıktan sonra dediğim gibi bir gözünüz e, binadan çıktıktan sonra bir gözünüz çatıda olsun. Yukarıdan bir şeyler düşmesin diye. Onun haricinde e, alternatif kaçış yolları belirleyin olduğunuz mahalleden, ilçeden. Ana arterleri kullanmayın. Kapalı oluyor genelde. Kapanır yani kesin kapanır depremde. O yüzden alternatif yollar belirleyin. Bu şekilde olduğunuz yeri terk edersiniz. Çünkü bir kaos ortamı oluşuyor. Cep telefonlarının e, arama özelliğini çok kullanmayın. Genelde mesaj özelliğini kullanın depremden sonra. E, dediğim gibi son kattaysanız çatıya çıkın mesela. Son kattaysanız aşağı imkan, inme imkanınız yoksa çatıya çıkabilirsiniz. Damsa. Orada bir, e, bir yer ayarlayın oraya kendinizi sabitlemek için. Oraya çıkabilirsiniz. E, yani aklıma gelenler bunlar. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. sekiz dakika oldu bile. E, onun için aklıma bir şeyler gelirse yorum kısmına da yazarım. Umarım böyle bir şey olmaz ama e, herkes soğukkanlılığını korusun, tedbirleri elden bırakmasın, başıma gelmez demeyin. Mutlaka bu tedbirleri uygulayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.